Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu çok çok değişik. Daha önce hiç yapılmadı bence. İsteyen izleyicime de çok öpücükler yolluyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi bu gece şuna bakıyor olacağız. Ee, aklınızdaki kişiyle ilgili içinizdeki hislere güvenmeli misiniz? Acaba içinizdeki hisler yanıltıcı olabilir mi? Ve eğer öyleyse neden bu kadar güçlüler diye sormuş. Ee, buna bakıyor olacağız. İki destemiz var. İlk destede böyle bir aquamarin, ikinci destede de böyle bir sitrin arasında odaklanıp seçin. Aquamarin tarafında yeni bir deste aldım. İlham Perisi Tarotu. Ee, birisi şey yazmış dünkü videonun altına. <laughs> Ee, dün paylaştığım, tabii dün çekmedim de. Yani siz herhalde iki üç gün sonra, yani sizin için iki üç gün önceki video olmuş olacak. Ee, şey yazmış. Ee, çok yenileyen, kendini geliştiren bir kanalsınız. Evet, teşekkür ediyorum onu fark etmenize. Çünkü sürekli ne yenilik çıksa takip etmeye çalışıyorum. Hem sizler için hem kendim için. Hem de yeni desteleri araştırıp buluyorum. Ee, buluşturuyorum. Bir şekilde öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü e, herhangi bir alanda, hangi alanda çalışıyor olursanız olun sınır yok. Bilgide sınır yok. Ben buna inanıyorum. Sürekli bir öğrenci olmak gerekiyor başarılı olmak için. Ben hemen Aquamarin'i seçenlerinizle başlıyorum bakalım. <laughs> Çok enteresan bir soru. İlham sekizlisi ters. Ses ası ters. İlham kızı ters. Duygu dokuzlusu ters. Hmm. Eh, yani içinizdeki sese pek güvenmeyin. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki niye? Çoğu zaman sizin içinizden gelen ses sezgisel değil, vicdanınızın sesi. Siz çok aşırı derecede vicdanlı bir insansınız. Yani bu kötü bir şey değil tabii ki. Duygusal, ahlaki değerleriniz, etik değerleriniz çok gelişkin. Ama sizi birazcık vicdanınız yönetiyor sezgilerinizden ziyade. Yani ah bunu bu kişiye yapmayayım ya da ah bu kişi hakkında şunu düşünmeyeyim veya kötü düşünmeyeyim. Şimdi burada özellikle de şöyle bir durum var. Ee, bu kişiyle ilgili zaten geçmişte siz bir problem yaşamışsınız. Burada yoğun bir böyle Koç, Aslan, Yay enerjisi var. Ee, bu yaşadığınız sıkıntı birazcık böyle ikiniz arasında hatta kıskançlığa sebep olmuş ve siz sonrasında içsel münakaşa yapmışsınız. Acaba ben mi fazla kıskançlık yapıyorum? Acaba karşı tarafın üstüne fazla mı gidiyorum? Yani belki sosyal medyada bir şey yakaladınız. Belki karşınıza bir sıkıntı çıktı ve bir şey gördünüz, hoşlanmadığınız bir durum, şüphelendiniz. Sonrasında sizin vicdanınız sızlamış. Hani ay ben niye böyle bir şey düşündüm ki gibi. Şimdi burada diyor ki kendi kendine kavga etmeye başladın. Halbuki burada, e, hani çok sorgulamadın. Hatta kendini suçladın. Düşün, düşüncesizce davrandım ya da hemen atladım, hesap sordum, niye sordum falan gibi. E, ve sizin aslında içsel sesinizi çok dinlemediğinizi, daha çok vicdanınızın sesini dinlediğinizi ve ayrıntılı düşünmeden çabuk karar vermeye çok meyilli olduğunuzu söylüyor. İçsel sesini dinleyen insanlar böyle hemen ha ben ilk aklıma gelen şu, şunu yapayım demezler. Siz daha vicdanlı ve içgüdüsel hareket ediyorsunuz. Ee, yani içgüdüsel derken hani temel düşünceyle hareket ediyorsunuz. Sezgisel değilsiniz yani. Şimdi burada hatta çabuk bir şeylerden korkuyor olabilirsiniz veya çabuk bir şeylerden etkileniyor olabilirsiniz ve etkiye tepki veren bir yapınız var sizin. Sezgisel değilsiniz. Ee, daha çok aranızda da bu işte kıskançlık yaptığınız durumla ilgili sanki geçmişte bir yüzleşme olmuş. Hatta belki de bu insan bu yüzleşmeden kaçmış. Ee, ve siz aslında sezgileriniz var. E, hatta böyle sezgilerinizi bir tarafa atmışsınız. Yok yok demişsiniz. Bu insan yapmamıştır öyle şey. Halbuki size sezgileriniz doğru cevabı vermiş aslında yapıp yapmadığı konusunda da. Ve burada siz bu insana karşı zoraki sınırlar koymak istemişsiniz ama bir taraftan da sanki kontrol altına alamadığınız bir kaygı duygusuna düşmüşsünüz. Burada güç mücadelesi çıkmış ikiniz arasında ve bu güç mücadelesini karşı taraf kazanmış. Siz sezgilerinize güvenmemişsiniz. Sezgileriniz size doğruyu söylemiş, bu insan yalan söylemiş, siz kendinizi dinlememişsiniz, bu insanı dinlemişsiniz. İster kanıt göstermiş olsun, ister sadece sözleriyle sizi etkilemiş olsun. Siz kesinlikle hatta çoğu zaman sezgilerinizi dinlemediğiniz için kaybeden tarafta oluyorsunuz. İlişkilerde olabilir, genel anlamda olabilir ve burada sanki gücünüzü de sezgisel gücünüzü yanlış kullanıyorsunuz. Var, yok değil, yanlış kullanıyorsunuz. Ee, burada birazcık şöyle bir durum var hatta. Ee, sizin biraz yapınızda şöyle bir yapıya sahip olabilirsiniz.
Bir özellikle de ım, çevrenizdeki insanlardan çok çabuk etkileniyorsunuz. Yani hemen gelecek bir haberle, yanlış bir haberle ya da bir dedikoduyla tatsızlık ve şüpheye düşebiliyorsunuz. Ve bunu kendi sezgileriniz zannediyorsunuz. Ee, insanlar sizi bu sayede de hani duy-, çok duygusal ilerlediğiniz için, çok dürtüsel ilerlediğiniz için çok çabuk etkiye ya da kontrole alabiliyorlar. Ve burada sanki hani çevrenizde de iftiracı insanlar varsa bunların etkisi altında ya da işte skandal yaratan böyle dedikoducu tipler varsa bunların etkisi altında da çok çabuk kalabiliyorsunuz. Yani bu sadece aşk ilişkilerine bağlı değil. Ama aklınızdaki kişiyle de ilgili keza yine söylemek istiyorum, yine tekrar edeceğim. Ee, sezgilerinize güvenemezsiniz. Çünkü siz sezgilerinizi çok salıvermiş durumdasınız. Burada öyle bir, e, durum gösteriyor ki siz aşırı rahatsınız zaten. Ben şunu biliyorum, ben böyle biliyorum, ben işte, e, rahatım, ben böyle hissediyorum ama aslında şu, uzun vadede baktığınız zaman eğer sezgileriniz doğru olsa istek ve hedeflerinize ulaşmanız lazım. Duygusal konularda özellikle hani şimdiye kadar belki de bu istek ve hedeflere ulaşamamışsınız. Uzun vadede baktığınız zaman bunu fark edeceksiniz. Ve burada çok fazla, e, hani aşk hayatında da sanki karşı tarafın hani yorumlama hatası yapıyorsunuz sezgilerinizle. Yani şöyle bir şey var. Sezgilerinizin sizi yanılttığını düşünüyorsunuz ya da sezgilerinizi dinlemiyorsunuz ama dinliyormuş gibi davranıyorsunuz. Bu konuyu birazcık, e, şifalandırmanız gerekiyor. Evet, burada diyor ki, e, her konuda bana haksızlık edildi gibi bir tavra giriyorsunuz. Halbuki burada kendi kendinize haksızlık eden sizsiniz. Çünkü sezgileriniz size o kişiyle, o konuyla ilgili doğruyu söylüyor. Fakat siz kendinize, e, hani yasal olarak haklı olacak kararlar almıyorsunuz. Kendi lehinize kararlar almıyorsunuz. Karşı tarafı aklayan ya da karşı tarafı temizleyen ya da karşı tarafın lehine kararlar alıyorsunuz. Bu kararları siz veriyorsunuz. Ve burada hep böyle şey durumu var. Hani o olmadı o, o olmadı o. Yani sezgilerimi dinlemeyeyim, işte o, vicdanımın sesini dinleyeyim. Belki beni vicdanım doğru yolda ilerletecek. Ya da bu kişiye acıdım, tamam. Hani böyle bir durumunuz var. Ama burada diyor sezgilerine özellikle minnettarlık göstermen lazım. Çünkü sezgilerin baştan sana aslında bazı olayların biteceğini, duygusal alanda hüsranlar yaşayacağını da söylüyor en baştan. Seni uyarıyor.
Şimdi sizin aşırı derecede her şeyi bitecek bir ilişki için bile riske etme durumunuz var. Hatta pire için yorgan yakan bir durumunuz da var. Sezgilerinizi yanlış kullanıyorsunuz. Yani sezgilerinizle siz korkularınızı bir zannediyor olabilirsiniz. Korkularınız ve endişelerinizi sezgileriniz zannediyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ilişkide. İşte bak diyor ki burada diyor kırmızı bayraklara dikkat et. Yani sizin için uyarılar zaten o insanın hareketleri, hali, tavrı, konuşmaları olmalı. Ve bu uyarıları diyor sen göz ardı etmemelisin. Sezgilerin sana bu konuyla ilgili hatta ya bu kırmızı bayrak, bak bu senin, e, sınırını aşıyor, bu senin için kırmızı çizgi olmalı dediği aslında işaretler gönderiyor. Ama siz diyorsunuz ki ha, biz tatlı vakit geçirelim, aşarız bunları, sezgim yanlış ilerletiyor beni, öyle değildir, işte düşündüğüm gibi değildir. Böyle bir tavrınız var sizin. Ve burada diyor ki işte bazı sırlar var mesela senin arka planda bilmediğin ve sen sezgilerini kapatıyorsun. Hatta bu senin karman diyor. Yani bu böyle bir ata karması ya da sizin oluşturduğunuz bir karmadan ötürü olabilir. Sürekli de bu sebepten ötürü karmik ilişkilerin içine çekiliyorsunuz. Ya da sizi saklayan, sizinle birlikteliğini belli etmeyen insanlara çekiliyorsunuz. Evet, siz sezgileri kullanmaktan korkuyorsunuz ve burada diyor ki hatta küçükken korkutularak büyümüş olabilirsiniz. Yani bu bir suç ya da bu bir günah ya da işte, emm, korkutularak, hani böyle ruhsal manevi konulardan korkutularak cezalandırılırsın vesaire diyerek büyütülmüş olabilirsiniz. Ve burada diyor ki aslında bunu şifalandırman lazım. Çünkü siz sanki her gelen, e, aşk mesajına hani şey gibi bakıyorsunuz. Ha kesin, e, bu doğru. Ama böyle bir şey yok. Sezgileriniz size aslında bu insanın niyetinin ne olduğunu içsel anlamda bildirir. Ve siz çoğu zaman yanlış, yani sizde şöyle bir şey veriyor. Vicdanının sesini dinlemek ve bunu sezgi sanmak, korkularını dinlemek, endişelerine kulak vermek ve bunu sezgi sanmak. Bunu değiştirmek gerektiğini, hatta dönem dönem evde mutlaka kendi içinize çekilin. Ve birazcık ruhsal, manevi dünyadan me- gelen mesajları takip etmeye çalışın. Bu hem size fiziksel sağlık sorununuz varsa ya da psikolojik o anlamda da iyi gelecek. Hem de sanki şöyle bir şey var. Hani içe çekilip kendi başınıza kalıp düşündükçe sezgilerinizi de keşfetmeye, daha net dinlemeye başlayacaksınız.
Bunu neden yapıyorsunuz? Şimdi bu sorunun cevabı için de bir melek kartı çekmiştim. Hani neden demiş dinleyicim, sezgilerimiz demiş bu kadar kuvvetli değilse, bize yanlış mesaj veriyorsa, e, bizim için neden bu kadar güçlü geliyor? Neden içimizde bu kadar güçlü duyuyoruz? Burada diyor ki çünkü sen güçlü bir ruhsun. Büyücü kadın veya büyücü erkek. Yani diyor ki temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin. Bunun farkında olduğun için. Hani sen diyorsun ki iyi niyetle düşüneyim, iyi sonuç çıksın. Sizin bakış açınız bu yönde. Aşırı da vicdan çalıştırdığınız ve çok pozitif bir enerji olduğu için. Siz diyorsunuz ki iyi düşünürsem iyi sonuç çıkacak. Buna inandığınız için belki de sezgilerinizi bazen negatif de olsa reddedebiliyorsunuz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim ikiye. Geldik sitrini seçenler, hoş geldiniz. Yıkılan kule, tılsım dörtlüsü, kupa dokuzlusu, kupa altılısı şimdi. Sizin sezgileriniz doğru ama sizde de sezgilerinizle yüzleşememe durumu var. Hatta sezgilere zaman zaman kendinizi çok kapatıyorsunuz. Bunun sebebi birazcık da şöyle bir tutum. Şimdi burada yoğun bir balık, akrep, yengeç enerjisi var. Hatta su grubu enerjisi var. Siz zaman zaman iyi şeyleri sezdiğiniz zaman çok mutlu oluyorsunuz. Partnerle ilgili işte iyi gelişmeler olacak, bak ben bunu sezmiştim, çok mutlu oldum diyorsunuz. Ama zaman zaman özellikle de kötü gelişmeler, kötü sürprizler yaşayacağınızı önden görebiliyorsunuz, tahmin edebiliyorsunuz partnerle ilgili. Ve bu sizi gerçekten de hani bu olay çıktığı zaman, başınıza kötü bir şey geldiği zaman o insanla ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili gerçekten çok sıkıntıya sokuyor. Hatta bazen olumsuz da olsa, hah bak ben bunu bilmiştim deyip daha üzülüyorsunuz. Hem sevinip hem üzülüyorsunuz. Öyle bir tutumunuz, tavrınız var. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili sezgileriniz çok kuvvetli. Hatta siz ex partnerlerle de ilgili zaman zaman böyle işte belki biri dönecek size, biri yazacak, birisinden tekrar bir ilgi görmeye başlayacaksınız. Bunu bile tuhaf bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ve kendinizi ona göre kapatıyorsunuz ya da korumaya alıyorsunuz. Ee, sizin sezgilerinizin kuvvetli olmasının bence şöyle bir durumu da var. Siz sezgilerinizle birlikte duygularınızı da ona göre ayarlıyorsunuz. Çünkü duygu durumunuz da buna bağlı olarak değişiyor. Çok çocuk ruhlu bir karakter olarak verdi sizi. Çok da böyle etrafın ilgisinin üzerinizde olmasından da hoşlanıyorsunuz. Ve burada sanki Sezdiğiniz şeylerden bir tanesi şu anda ilişkide bulunduğunuz kişiyle bir daha eskisi gibi olmayacağını düşünüyorsunuz. Ya da şu anda görüştüğünüz, aklınızdaki niyet ettiğiniz kişiyle. Burada öyle de bir durum verdi. Yani ilk günler çok güzel şeyler yaşanmıştı. Şu an evet memnun olsam bile bu ilişkiden bir daha o eski günlere dönemeyiz gibi bir inanca da, yani böyle bir sezgiye de sahipsiniz kendi içinizde. Bunun da doğru olabileceğini verdi. Aklınızda bulunsun eğer böyle bir sezginiz varsa. Ama geriye dönüp baktığınızda gerçekten de hatta sizin biraz böyle, e, <laughs> arkadaşlarınızla bile, e, hani böyle tuhaf bir bağlantınız olduğunu ve insanların hareketlerini sese-, sezebildiğinizi, e, verdi. E, burada gerçekten de karşı tarafın muhtemelen hani düşünceleriniz doğru, hatta varsa böyle işte şu kişi çıka gelecek ya da şu kişiden ilgi göreceğim ya da bu şu an niyet ettiğim kişiyle birlikteliğim ilerleyecek gibi sezgileriniz varsa bunların da doğru çıkacağını verdi. Ama siz sanki şöyle de bir tutumunuz var. Hani kötü bir şeyi bile sezseniz ya ben bunu önceden biliyordum deyip seviniyorsunuz. Öyle de bir <laughs> karakteriniz var. Ee, yani hani sezgilerinize çok güveniyorsunuz. Ve burada özellikle de bu sezgilerinizi niyetlerinizi gerçekleştirmek için kullanmanız gerektiğini, bu noktada biraz eksik olduğunuzu da verdi. Yani eğer aklınızdaki kişiyle ilgili, gelecekle ilgili niyetleriniz, dilekleriniz varsa, büyük istekleriniz, bu noktada sezgilerinizi de kullanın. Kendinizi kapatmayın. Hatta bu iyi niyetlerinizi gerçeğe dönüştürmek için adımlar da atın. Sezdiğiniz şeylerin olması için veya erken olması için adımlar da atın. Ee, özellikle de burada bu kişiyle mesela işte aranızda engeller varsa engellerin kalkması için, gelecek yönünde ilerlemek istiyorsanız bunun için ya da düzen ve istikrarlı bir birliktelik istiyorsanız bunun için niyet çalışmaları yapın. Şimdi, oo, bakın siz çok güçlüsünüz. Hatta sizi böyle aydınlanmış bir ruh olarak verdi ve kendinize olan güveniniz çok sağlam, sezgilerinize olan güveniniz çok sağlam. İnsanların maskelerinin altını görebiliyorsunuz. Gerçek yüzlerini gö-, yani partnerde de bu böyle oluyor. Şu anki birlikte olduğunuz kişi bir anda ruh hali değişse bunu bile algılayabiliyor. Hatta neden değiştiğini de sezinleyebiliyorsunuz siz.
Evet, şu anda aklınızda bulunduğunuz kişiyle aranızda ama bazı, e, sorumluluklarla ilgili engeller var. Çünkü onun bazı bağımlılıkları, sizin bazı bağımlılıklarınız şu andaki aşk hayatınızı, bu aranızdaki bağlantıyı çok etkiliyor olabilir. Ama iki taraf da birbirinin enerjisine çok çekiliyor ve birbirine çok iyi geliyorlar. Birbirlerini şifalandırıyorlar ve bu romantizm öyle geliyor ki sizi dönüştürecek ve değiştirecek. Hatta varsa işte bağımlılıklarınız, ikiniz birbirinizin bu bağımlılıklarından arınmasını sağlayacaksınız. Bunu siz seziyor olabilirsiniz. İşte burada da yine vicdan konusu <laughs> verdi. Siz de birazcık yine bir önceki deste gibi, e, karşı tarafa çok fazla vicdan çalıştırıyor ve bazen vicdanınızın sesini sezginiz zannediyor olabilirsiniz. E, buna dikkat etmek, bunun ayrımını iyi yapmak gerekiyor. Yani vicdanla sezgi arasındaki fark şudur. Vicdanla ilgili düşünürken insan sürekli ahlaki değerlerle ilgili kendini sorgular. Ben bunu yaparken doğru mu yaptım? Buna göre cevap buluyorsanız bu vicdandır. Eğer ki aklınıza bir anda gelen bazı düşünceler, konular, söylemler oluyorsa bu daha çok sezgiseldir. Şimdi burada özellikle de şöyle bir şey verdi. Siz kendinizi zaten son zamanlarda tanıyamıyorsunuz. Hatta çok değiştiğinizi, bir aydınlanma yaşadığınızı biliyorsunuz. Etraf bile soruyor olabilir, sen çok değiştin, son zamanlarda hiç tanıdığımız gibi değilsin. Şimdi burada diyor ki sizin sezdiğiniz bazı konular olabilir. Ee, mesela bu konular bu insanın, aklınızdaki kişinin biraz çapkın olduğu ya da evlenene ciddi ilişki sağlayana kadar biraz çok ortalıkta gezindiği ve bakındığı ya da çok talibi olduğu yönünde olabilir. Ve bu kişinin, bu kişiyle eğer ki harekete geçerseniz, siz de ilerlemek isterseniz bir geleceğiniz olduğunu da seziyor olabilirsiniz. Ama burada aranızda gerçekten de bir negatif enerji yaratan yeşil gözlü bir insan var. Bu kişi ya dedikoducu, ya çok kıskanç birisi ya da gerçekten aranıza nifak tohumları sokan birisi. Ve burada siz her ne kadar sezgisel ilerliyor olsanız da bu insanı tam anlamıyla göremiyor ya da bu faktörü göz ardı ediyor olabilirsiniz. Burada diyor ki senin sezgilerin çok güçlü. Sen kesin eminsin bu insanla bir ruhsal bağlantın olduğundan. Ama diyor burada sen dönüşümünü tamamlarken bu kişiyi, bu üçüncü kişi, bu kıskanç kişiyi gözden kaçırıyorsun. Bu kişi bu bağlantıyı çok ciddi etkileyebilir. Bunu da bil diyor. Ve burada dedi ki e, sen sınırsız bir kaynaksın ve bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Yani hiçbir zaman e, zorda kalmayacaksınız. Hatta sizin bakın tepe çakranız mor renk çok açık ve evrenden inanılmaz şekilde bilgi akıyor size. Yani siz sezgisel olarak pek çok şeyi hissediyor olabilirsiniz ve doğru hissediyorsunuz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.